Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hayvansever kardeşimiz tavukların derisini topluyor ve getiriyor. Ey yavrum, ne kadar martı varsa hepsi gelmeye başladı. Ziyafet var, gelin gelin. Ey gidin ey. Kapışan kapışana. <laughs> Hepsini bir dökmüyorsun bakıyorum da. <laughs> Evet. Kavga da var bu arada. Sen alacağım ben yiyeceğim kavgası martılarda. Evet. Bütün parça attırma işler değişiyor. <laughs> Allah, arabaların üstleri başları hep martı doldu vallahi. <laughs> Şuradan çekeyim. Havada kapanım istersin. Kavgaya bakın kavgaya <laughs> yavrum. Kopartırsanız paylaşırsınız. Hala kavgadalar. Hadi bakayım. Evet, kazanan belli oldu. Kazanan mideye indirdi hemen aşağı. <laughs> Allah. Şu anda yaklaşık 50'nin üzerinde martı var. Arabaları da tınlamıyorlar. Yol da vermiyorlar arabaya. <laughs> Karın açlığına. Kemikleri de kediye mi ayırıyorsun? <laughs> Bunlar kemik de dinlemez la. Evet. Nihayeti sonunu getirdi. Evet, onları da oraya bırakıyor ama hiç zannetmiyorum ki o martılar onları almadan dursunlar. Evet, bekliyorlar. İlk martı geldi. Evet, ikinci martı. Biri geldi mi zaten arkası kesilmez. Kemik memik dinledikleri yok. Evet. Saniyede temizlik. Evet. Ziyafet bitti. Hadi yükselin bakalım. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Martıların yiyecek kavgasını görmüş oldunuz. Tabii ki kediler de son rızıklarını alıyorlar kenarlardan. Hala bekliyorlar yine var mı diye acaba. İyi günler arkadaşlar.